Nazım abi, Siraç burada mı?
Ha, yok ama birazdan gelir. Geç otur. Ne oldu? Pek keyfin yok.
E, keyfimi bıraktılar ya.
Hayırdır? Karadeniz'de gemiler mi battı? Çay getireyim mi?
Getir, getir. Yalnız imamın abdest suyu gibi olmasın ha.
İyi ki bir kere açık çay getirdik ha.
Ne oldu? Bir sıkıntın var?
Abi her gün başka sıkıntı.
Dediydim sana Nazım. Mahalle tehlikede diye.
Ne diyorsun ya?
Kentsel dönüşüm şeysinden bahsetmiştim yani, hatırladın mı?
Ee?
Otoparkı da satın almışlar. Bunları kapının önüne koyacaklar. Karanlık bu sabah işbaşı yapmış anlaşılan.
Doktor, senin dediğini kulağın duyuyor mu ya? Burası dağ başı mı? Memlekette kanun var, nizam var. Avukat tutarlar, çözerler meseleyi. Allah Allah.
Nazım, bunları bilmezmiş gibi konuşma. Aha, yazıyorum, doktor demişti dersin. Mahallenin başına bela olacaklar.
İyi, yaşayalım görelim. Doktor reçeteyi eline yazdı.
Ha?
Bakar mısın beyefendi? Ulan! Artık oyunu sizin kuralınıza göre oynayacağım. Acımasız, ilkesiz, kuralsız.
Orası öyle oluyor mu? Bak istersen altından doğru şey yapıver. Yani... Heh. Tamam sen onu çek. Ben şuraya bakayım geliyorum, tamam mı? Hı. Buyur İsmail efendim. Nasılsın kardeşim?
Ya kardeşim sorma, bugün başıma ne haller geldi.
Ne oldu İsmail?
İşe gelemedim. Kusura kalma demek için geldim.
Ya ben sana o gün dedim ya İsmail. Ne zaman istersen o zaman gel çalış diye. Hem bugün gelmene gerek yoktu. Yarın gelir başlarsın.
Esra mı?
Essa essa.
Ya Allah tuttuğunu altın etsin senin.
Allah ömrünü var etsin. Senin gibi kardeşime her gün bu kapı açık. Sen ne zaman istersen o zaman gel başla.
Hay yaşa kardeşim benim, kolay gelsin.
Hadi sana da kolay gelsin. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. Oh. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun.